Evet. Hatice beni balık tutmam için gölün içine sokmaya karar verdi.
Tutamadığı balıkları görmeye gidiyor şimdi. Eğer görebilirse 1 kilo falan alıp gelecek.
Aynen. Derinlerden bir kilo alıp geleceğim ama zor yani. Çok zor ihtimal. Soracağım sadece. Niye tutamıyorum sizi? Hani bunu soracağım. Birazdan giyinmeye başlıyorum. Görüşmek üzere.
Ama rüzgar çıktığı için biraz bulanıklaşmış olabilir.
Aynen. Yani yüzüşümü etkileyebilir. Çok profesyonel daldığım için. Şu an tüpüm ayarlanıyor. Maşallah yangın tüpü gibi.
<laughs> 25-30 kilo vardır.
Vardır. Ama biliyorsun ben 40, 50, 60, 80.
Boynun tutulmuş gibisin şu an.
Aynen şey yapıyor böyle. Çekiyor seni biraz. Bu sefer o balıkları ininde suya düşüreceğim.
3 tane getirsen yeter.
3 mü?
3. Boyut fark etmeksizin 3 tane.
Tamam. Şu kadar.
İşte o yüzden dedim. <laughs> Cebine falan girerse yanlışlıkla.
<laughs>
Hocam sen böyle otur istersen, ben şimdi sana anlatacağım ne yapacağımızı.
Hadi.
Şimdi buradan kıyafetleri giydikten sonra şuradan aşağıdan ineceksiniz.
Evet.
Belinize kadar gelen suda ufak bir demo yapacağız.
Tamam.
Regülatörü takacaksınız. Maske yüzünüze. Nefes geliyor mu, gelmiyor mu? İşte herhangi bir problem var mı? Ufak bir deneme yapacağız. Sonra bittikten sonra yüzüstü yatıracağım. Erdal Hoca seninle beraber senin tüpünden tutacak veya baktın ileride iyi olmaya başladı. Ekipmanı kendin de kullanabilirsin. Sonra su üstünde yavaş yavaş ortalama maksimum derinliğimiz 5 metre oldu. Zaten deneme dalışlarına daha fazla inemiyoruz. 5 metreden böyle kıyıdan sola doğru gideceksiniz. Sonra tekrar geri geleceksiniz. Şimdi kullanacağımız materyaller var. En önemlisi maske. Maskeyi giymeden önce buraya dalinle sıkıyor. Önceden tükürüyorlardı buraya. Ama şimdi pandemiden <laughs> dolayı şey yapmıyor. Dalin var. Dalinle ovalıyorsunuz. Yıkayıp ondan sonra takıyorsunuz. Maske yüzünüze tam oturması gerekiyor. Taktıktan sonra silikonlar falan kıvrılmaması lazım. Veya saçların içine girmemesi lazım. O zaman su alabiliyor. Evet. Su girerse ne yapacağız? Herhangi bir problem yok onda da. Maskenin şu sert kısmını bastırıyorsunuz. Burundan hava veriyorsunuz. Burundan hava verdiğiniz zaman suyu buradan atıyor. Ama böyle yaparsanız bu su kalmaya devam ediyor. Onda da hocaya problem var işareti yaparsanız sizi yukarı doğru çıkartıyor. Ama eğer diyelim ki su girdi. Ne yapacağız? Kafamızı yukarı kaldırıp burnumuzdan hava vereceğiz. Suyu direkt atıyor. Daha sonra iki tane hava kaynağımız olacak. Bir tanesi ana hava kaynağı. Sarı olan. Şu da yedek hava kaynağı.
Bunu taktığınızda dudaklarınızı tam kapatıyorsunuz etrafını. Şurada dişlerinizin oturacağı yer var zaten. Yani çektiğinizde gelmeyecek kıvamda olması yeterli olur. Aynı yerden nefes alıp veriyoruz. Nefesi çekiyoruz. Sonra tekrar aynı yerden veriyoruz. Burada egzozlar var. Buradan havayı dışarı atıyor. Diyelim ki buna da su girdi. Ne yapacağız? Suyun üstüne çıkmadan butona basarak içindeki suyu tahliye edebilirsiniz. Hiç problem olmaz. Yalnız dediğim gibi dudakları kapatmanız gerekiyor. Nefes aldığınızda dudakları açarak nefes alırsanız su yutabilirsiniz biraz. Bunu tam kapanmış olması gerekiyor. Yedek hava kaynağı var. Hocada da bir tane yedek hava kaynağı olacak. Diyelim ki regülatörünüzde de bir problem oldu. Yedek hava kaynağını alarak 12 ile beraber dalışı tamamlayabiliriz. Burada bir tane hortumumuz var. Bu şişirme düğmesi. Bu indirme düğmesi. Bunun amacı yukarı çıkarken şişirmek değil, dengeli. Suyun altında dengeli durabilmek için. Basınçtan dolayı yere hava sıkışacak. Yalnız indirirken dik konumda olması gerekiyor. Şimdi yere paralel olarak yatacağınız için bu şekilde havayı indirirseniz hava inmiyor. O yüzden tam dik konuma, yani ayakta gibi pozisyonda indirip azar azar, azar azar indirmeniz gerekiyor. Kulak eşitlemesi yapmanız lazım. Hiç havuzda falan deneme dalış, hani daldınız mı bilmiyorum deneme olarak.
Ben denizde dalmıştım bir defa da.
Daldınız, tamam, kulak eşitlemeyi de biliyorsunuz. Süper. Tecrübeniz var o zaman.
Bir defa bir 7-8 metreye kadar daldım.
Tamam, o zaman hiç bile anlatmaya gerek yok. Ben gene anlatayım. İndirme düğmesi, şişirme düğmesi. Hoca diyelim ki iyi oldunuz, hani kendi başınıza hareket edebiliyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Yalnız yukarı suyun üstüne geldikten sonra tamamen şişiriyoruz. Suyun üstüne gelirken palet yardımıyla çıkıyoruz. Suyun üstüne çıktıktan sonra tamamen yere şişiriyoruz.
Sen diğerlerine mi daldın?
Burada tahliye valfleri var. Fazla havayı dışarı atmak için, yere patlamasın diye. Ekipmanlarımız bu kadar. Bir de palet giyeceksiniz. Daldığınız esnada bu şekilde yüzerek değil, elleriniz bağlı olsun. Palet yardımıyla kalçadan böyle makas şeklinde yavaş yavaş. Burada odaklanmanız gerek şey sadece nefes alış verişlerinizi düzgün tutmak. Geri kalan her şey çok basit zaten. Daha önce de yaptım.
Gidiyorum bak. Evimizin ekmeğini kazanmaya gidiyorum.
Hadi bakalım kaç balık tutacağım.
Kaç tane istersen. Sen bana mesaj at. Ben aşağıdaki.
Çocukları korkutuyorsun.
Bu. Aa. Ben şuradan atlıyorum biraz.
Tamam. Yolun açık olsun.
Arkamdan su dökmedin ama.
Su gibi git gel. Semih sana emanet.
Erdal abi.
Sonra şey yap. Sen kendin konuş.
Tamam.
Ön kamerayı aç. Ama ön kamerayı sil konuş.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet, gitti gibiler. Evet. Şu an her şey yolunda gibi. Bakalım ne kadar suyun altında kalabilecekler. Dediğim balıkları getirebilecek mi? Az önce balıktan vazgeçtim. Sadece kendisi gelse yeter. Bakalım çıktıkları zaman neyle karşılaşacağız? Umarım sağ salim gelirler.
Te sigo buscando, tanto, tanto, tanto llevo, pero no encuentro.
Üşümüş gibi bir haliniz var.
Aşağısı fevkalade. Tam bir orman.
Güzel mi? Eğlendin mi?
Yani dünyanın belki de hayat bulmuş hali.
Buyurun Semih Bey lütfen.
Her yer orman. Bildiğin orman ya.
Tarladan daha kötü olamaz saç.
Çok mu kötü?
Güzeldi ya. Ben bir ara kaybettim.
Aynen. Fevkaladenin fevkinde bir ormana daldık.
Gerçekten.
Evet. Aşağısı tam bir orman. Hatice görmen lazım. Benim gözlerim ultra terleme özelliğine sahip olduğunu anladık.
Ben dedim herhalde şu an yan çizme yöntemlerini araştırıyor. Nasıl buradan geri çıkarım?
Evet. Bunu eşiniz yardım ediyor. Öyle çıkarıyorsunuz. Çünkü geriye doğru düşme ihtimaliniz var.
Eşiniz derken benden bahsetmiyorsun herhalde.
Body'niz değil mi? Body deniyor. Body'miz Erdal hocamız mükemmel fotoğraf ve videolar çekti arkadaşlar. Arada onları size göstereceğim. Hemen şu kıyafetimi çıkart, takım elbisemi giyeyim. Toplantıya yetişmem lazım.
<laughs> Evet, evet, şok, şok, şok.
Que me digas si es que estoy cerca. Cuando quiero de una vez decirte adiós, pero no hoy.